Artık işler daha düzenli, takibi daha kolay, kalite yönetimi daha şeffaf. Hadi başlayalım. Kullanıcı adınız ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra sizi kendi görevlerinizi görebileceğiniz kişisel bir panel karşılayacak. Buradan yeni görevleri takip edebilir, mevcut DÖF kayıtlarını görüntüleyebilir ve sürece kolayca dahil olabilirsiniz. Nasıl DÖF açılır? Burası DÖF sisteminin kontrol paneli, dashboard ekranı. Buradan tüm sürecin genel durumuna hızlıca göz atabilirsiniz. Hangi aşamada kaç DÖF var, planlama mı bekleniyor, çözüm mü uygulanıyor, hepsi burada. Tüm DÖF'ler sekmesinden sistemdeki tüm kayıtları listeleyebilirsiniz. Yeni bir DÖF açmak için sol menüdeki Yeni DÖF sekmesine tıklayabilir ya da dashboard ekranındaki Yeni DÖF Aç butonunu kullanabilirsiniz. Yeni bir DÖF kaydı oluşturmak üzeresiniz. İlk olarak konuyu özetleyen bir başlık ve ardından detaylı bir açıklama girin. DÖF tipini belirleyin. Örneğin düzeltici faaliyet ya da önleyici faaliyet. DÖF'ün hangi kaynaktan doğduğunu seçin. Bu iç denetim, müşteri şikayeti veya çalışan önerisi olabilir. Öncelik derecesini seçerek kaydın aciliyetini belirtin. Sorumlu departmanı belirleyerek süreci yönetecek birimle ilişkilendirin. Gerekirse ek belge veya görselleri dosya ekle bölümünden yükleyebilirsiniz. Tüm alanlar eksiksiz doldurulduktan sonra DÖF'ünüz kayda hazır. DÖF detay sayfası. Şu anda bir DÖF kaydının detay ekranındasınız. Üst kısımda DÖF belgesinin dokümantasyon bilgileri ve güncel süreci yer almakta. DÖF süreç rehberi hangi aşamada olduğunuzu ve sıradaki adımları açıkça gösterir. Bu örnekte DÖF inceleme aşamasında ve kalite departmanı tarafından değerlendiriliyor. Alt kısımda DÖF ile ilgili detaylı bilgiler bulunur. Kaynak bilgileri, DÖF'ü kim oluşturdu, hangi departmandan geldi ve ne tür bir faaliyet olduğu belirtilir. Atama bilgileri, DÖF hangi departmana, kim tarafından ve ne zaman atandı bilgilerini gösterir. Zaman ve öncelik bilgileri, termin tarihi, kalan süre ve belirlenen öncelik burada yer alır. Uygunsuzluk açıklaması alanında problemi detaylandırabilirsiniz. Dosya eklemek isterseniz ekler bölümünden yükleyebilirsiniz. Sayfanın en altındaki işlem geçmişi, DÖF'ün ne zaman kim tarafından oluşturulduğu ve yapılan işlemleri sıralı şekilde gösterir. Ayrıca en altta yer alan yorumlar bölümünden açıklama, bilgi paylaşımı veya onaylar ekleyebilirsiniz. Bu ekran sayesinde tüm süreci baştan sona takip edebilir, gerektiğinde müdahale edebilirsiniz.
Kalite değerlendirme. Açılan DÖF'ün kalite departmanı tarafından inceleme sürecinde olduğunu görüntülemiştik. Kalite departmanı sistemde oluşturulan DÖF ile ilgili bildirim alır. Bildirim sonrası detay ekranından ilgili DÖF'ü inceleyerek gerekli kontrolleri yapar, ilgili departmana atama işlemlerini gerçekleştirir. Ayrıca kalite departmanı gerektiğinde DÖF'ü kapatabilir veya DÖF'ü farklı bir departmana devredebilir. Atanan departman çözüm planı ve aksiyon süreci. Örnek olarak atanan bir DÖF'te ilgili departman sistem tarafından bilgilendirilir ve DÖF detay sayfasına erişim sağlar. Departman önceki süreçleri görüntüleyebilir ve kendisinden bir çözüm planı girmesi beklenir. Kök neden ve aksiyon planı gir butonuna tıklanarak açılan ekranda en az 3, en fazla 5 adet kök neden, bunlara karşılık gelen aksiyon planları ve termin tarihleri girilir. Gerekli alanlar doldurulduktan sonra Tamam butonuna tıklanarak form kalite departmanının onayına gönderilir. Çözüm planı inceleme. Kalite departmanı girilen aksiyon planlarını ve kök nedenleri inceleyebilir. İnceleme sonucunda planı onaylayabilir ya da revize edilmesini talep edebilir. Aksiyon tamamlama bildirimi. Atanan departman, belirlenen aksiyonları tamamladıktan sonra detay ekranındaki "Tamamladım" butonuna tıklayarak süreci kaynak departmanın onayına gönderir. Kaynak departman, yani DÖF'ü açan birim, aksiyonların tamamlandığına dair sistem üzerinden bildirim alır. Detay ekranına erişerek sürecin sonunda çözüldü veya çözümden memnun değilim seçeneklerinden birini seçer ve son adım olarak durumu kalite departmanına iletir. Kalite değerlendirme ve DÖF kapama. Son adımda kalite departmanı, atanan departmanın DÖF ile ilgili gerçekleştirdiği işlemleri ve kaynak departmanın süreç sonunda ilettiği bildirimi detay ekranından görüntüler. Yapılan değerlendirme sonucunda DÖF'ü kapatabilir veya gerekli görmesi halinde yeni bir DÖF açılmasını talep ederek mevcut DÖF'ü bu şekilde sonlandırabilir.